Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayatınızda hiç bu kanalı izlediniz mi? <laughs> Oğlum vallahi ben hep bununla büyüdüm. Cidden bununla büyüdüm. Neyse, bu yan hızlı video başlangıcı. Burada eğleniyorlar işte, ne bileyim. Lan YouTube çıktı.
Muhsin, Muhsin. Lan öldü mü bu yoksa? Ya bu nefes falan da almıyor. Ya acaba kalbi atıyor mudur ki? Kalbi de atmıyor ya. Lan öldü mü lan bu Muhsin?
Oy anam, ne oluyor be? Sen kimsin?
Oy anam, canlandı bu hayalet.
Oğlum
Hayalet mi? Anneciğim.
hep aynı sesleri mi kullanıyorsunuz?
Ben bu oyunun var ya kralıyım kralı. Bak şimdi hop yapıştı.
Onu eskiden mi seçtiniz lan? Tabletin modeline bak.
Tabii bu ne şimdi?
Sen dur bak, ikinci geliyor şimdi. Gör hareketi gör. Hareketi gör. Bak hop yapıştı, gördün mü? <laughs>
Tablet kırılınca gelen pişmanlık hissi.
Moleküllerini ayrıştırdım.
Ya oğlum doğru dürüst oynasana şu oyunu ya. İşin gücün artistlik ya. Allah Allah, şu hareketlere bak.
Yeteneksizsiniz Türkiye. Geliyorum, yapıştır. Oy, oy.
Ha ne oldu şimdi, kendin yapıştın yeteneksiz teneke.
Ya ben
Hocam, hocam TikTok var. Hocam kendi TikTok izlemiş, ben saymıyorum.
bunu bilerek yaptım ya. Allah Allah, kapatmak için yaptım tableti.
Tabii tabii. Ha, seni şapşal hayvan, ne yapıyorsun
Sabahın 5'inde hazırlanacağım diye okul formasını giyerken görüntüler.
orada?
Ne var? Dağcılık antrenmanı yapıyorum. Dağcıyım ben.
Tabii tabii.
Ya ben kendim yaptım bunu işte, görmüyor musun?
Ben o dahi sana bindiririm.
Örümcek kedi gibi bir şeyim ben aslında.
Kendin yaptıysan kendin kurtul koca popolu örümcek kedi.
Hey. Sahip çıkarsana beni buradan bak, midem bulanıyor,
Koca popolu
kusacağım şimdi.
Rüzgar mı çıktı biraz? Bak bak bak, rüzgar çıktı.
Yapma yapma bak sahip, bak vallahi kusacağım.
Vay, bizim sahip demek ki bunları buraya koyuyormuş ha. Şuradan bir tane alayım. En sevdiğim şey bu benim. Şuradan alayım. Alamadım
çok önemli yerlere giderken benim hal.
ya. Şuradan. Yok öyle değil, böyle şöyle alayım. Şunu değil. Tamam şimdi bakayım.
Düşecek.
Aldım aldım aldım. İyi de bu sefer oy, ulan çıkamıyorum. Oy, ulan sahip, ben senin yapacağın işin.
Hocam bana.
Hey, baksana ne buldum burada.
O ne ya?
Ne bileyim, basınca ses çıkartıyor. Böcek herhalde.
İğrenç.
Nesi iğrenç ya? Bakayım, kaka falan da yapmamış. Bence güzel.
Hadi geliyor musun?
Geliyorum anne, görmüyor musun ya?
Bizim agalarla okul çıkışında normal bir aktivite dediğimiz şey.
Sus, cevap verme. Önüne bakmıyorsun, dikkatli ol biraz.
Ya dikkatli oluyorum zaten. Buralar benden sorulur. Bana örümcek kedi derler burada.
Öyle mi? O zaman atla da görelim bakalım.
Peki o zaman örümcek atlayışımı görmenin zamanı geldi.
Dikkat et. Nasıl yaptın bunu ya?
Yapay zeka diyelim.
Gemini.
Hey Mestan, dışarı gelsene.
Ha? Tamam dur geliyorum şimdi.
Hadi hadi bekliyoruz.
Şunu bir açayım. Bu da amma zor açılıyor ha.
Mestan dikkatli ol, adamın teki fotoğrafını çekiyor.
Benim minimum yetenek. Maksimum.
Adamın teki kimmiş ya, bana ne? Vay Mestan hayırdır ya, nereye? Sahip ne haber ya? Ben de mahalledeki kötü kedileri kovalıyordum. Hadi bakayım gidin buradan. Pist pist.
Aha, aynen. Bak sen paşam.
Hey baba, dövüşmeye var mısın? Yeni taktikler öğrendim bak, fena yapacağım seni. Uy.
Ne diyorsun lan? Eşek kafalı, git dersini çalış.
Ya baba ya.
Bana ya.
Hey koca popo, çek arabanı.
Oy, ne oluyor ya? Bir rahat yok senden Allah'ın cezası kedi.
Bana ne, benim yerim burası. Hey kedi. Buyurun benim. Sen hiç utanmıyor musun başkalarının
Buyurun benim.
yerinden kaldırmaya? Yo. Seni sahibe söyleyeyim de gör gününü. Hoş, git kime söylersen söyle, çok bilmiş kuçu kuçu seni. Çok kaba bir kedisin sen. Kaba kedi. Öyle miyim ya?
Bence hayvanın tekisin.
Az bile söylemiş olabilir.
Hey kedi, siparişi getirdim. Oy, ne yapıyorsun ya?
Bu ne ya?
Parayı versene. Oy oy.
Ya ne parası ya? Ne diyorsun sen, kimsin?
Oy oy oy.
Ben tavuk dürüm söylemiştim. Sen nereden çıktın ya? Allah Allah.
Ya oğlum ben de tavuk dürümü getirdim işte. Tavuk dürüm kutunun içinde. Ta Çin'den geliyorum
Galiba gümrükte mal takılmış adamlar da gıcıklık yapmış.
ben ya. İnsaf, çıkar beni buradan.
Ay, çok karnım acıktı benim.
Oy, ne yapıyorsun ya? Gıdak.
Ay, ne yapayım, çok güzel kokular geliyor buradan. Bakayım.
İmdat, imdat, bıraksana beni. Ya oğlum ben kuryeyim diyorum sana ya. Ulan tavuk dürüm kutuda ya. Allah Allah, beni yemesene, kuryeyim ben.
Yerim ben böyle kuryeyi.
Anam, vermiyorum sana, dürüm mürüm yok sana.
He? Ulan şurada bir şey hareket mi ediyor? Ulan yakaladım lan. Lan oğlum seni var ya, sen hep benim peşimden gel. Ulan sen uy.
Beşiktaş, aynayı temizledin mi?
Aynayı şu an temizliyorum. Ya çok güzel yaptım. Pırıl pırıl oldu ama aynada bir gariplik var.
Kedilerin suçu yok.
Aslında bende de bir gariplik var gibi ama anlamadım.
Yani ne oluyor?
La delicatezza del miele e la bontà del burro salato nei nuovi alveari Mulino Bianco.
He, sahip bak gördün mü, fare yakaladım. Bu benim farem, ben yakaladım. Nereye gidiyorsun fare? Şurada rahat dur. Lan oraya çıkma. Oraya çıkarsan seni nasıl... Şöyle kafam. Lan nereye gitti ya? Burada bir yerdeydi. Fare nereye gitti? Şurada. Ya nasıl ya? Az önce buradaydı, Allah Allah.
Kocaman cismi yere düşürünce benim bulurken ki sıfatı eşkal. İkimiz de aynıyız.
Nereye gitmiş olabilir ki? Ya gördün mü gitti fare.
Bana ne?
Oy anam lan başlayacağım ben böyle işe ha. Ulan bu ne saçma bir şey ya. Ben çişim var, ben balkona çıkmak istiyorum. Lan dolandım örümcek ağı gibi. Sahip kurtar beni. İmdat.
İşte Sarman, sahip Kurban Bayramı'nda seni kesecekmiş.
Ne? Nasıl yani? Ne diyorsun ya?
Vallahi bu ara çok yiyor, tosun gibi oldu diyorlar.
Hadi canım.
Şaka lan şaka, gel şuradan bir ısırık alayım.
Ya git bir lan. Ne biçim şaka bu?
Kedi şakası.
<laughs>
Şimdi sen görürsün gününü.
Oy ne oluyor ya?
Hayırdır canavarlar, yine neyi
Gel buraya dedim sana, gel buraya.
Şimdi seni mahvedeceğim.
paylaşamıyorsunuz?
Elimden kurtulamayacaksın.
Hanım çocuklar kavga ediyor, gel bir bak.
Ay yine mi tuvalette kavga ediyor bunlar?
Popom popom.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Kafanızda tüy kalmadı oğlum kavga etmekten ya.
Şimdi görürsün sen.
Bacağımı ne yaptın?
Anne bunlar tuvalette mi ya? Lan ben oraya kaka yapmıştım az önce ha. Şimdi görürsün sen.
Ne diyorsun ya? Ya çocuklar çıkın tuvaletten çıkın.
Al vurdum.
Samet, Samet neredesin? Ya çocuklar.
Neyse. Neyse. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Yani yeter. Neyse, kanalı açıklamaya koyacağım. Hadi görüşürüz.